Ben kayacağım. Ya hayır ben kayacağım. Hayır hayır ben kayacağım. Ya ne yapıyorsunuz?
Uh-oh.
Kavga etmesenize. Ya çekil şuradan Sonic, ben kayacağım. Asıl sen çekil, ben kayacağım. Aa, işte gördün mü, ikimiz birden kayınca düştü. Yo, bence çok eğlenceliydi. Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Çıldırdınız mı? Sonic'e bir şey söyle Kukuli. Ben kayarken o da gelip karışıyor bana. Al işte tek başına kayacağım. Çekil oradan. Çekilmiyorum, bana ne? Çekil yoksa üstüne doğru kayarım senin. Kayamaz ki, kayamaz ki, kayamaz ki. Sen şimdi görürsün. Al işte geliyorum. Hoppa geldim. Aa, kafam acıdı ya. Ben sana çekil oradan demiştim.
Uh-oh.
Aa, bu ses de ne?
Uh-oh.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bir ses geliyor. Ne sesi be? Hiç ses falan gelmiyor. Geliyor, duymuyor musunuz ya? Değişik değişik böyle cızır cızır sesler geliyor. Bana gelmiyor. Bana geliyor işte. Allah, balkona bir bakalım mı? Ya gece gece iş çıkartmasana ya. Hayır, ben balkona gidip bakacağım. Kesin bir şey oluyor dışarıda. Şuradan hemen bir bakalım bakalım neler oluyormuş. Hey çocuklar, size söylemiştim. Dışarıya bakın çabuk. Ne var dışarıda be? Çabuk gelin gelin bakın dışarıda ne var? Ne var Niloya, yine ne gördün? UFO'lar bize doğru geliyor.
Uh-oh.
UFO mu geliyor? Saçmalama ya. Evet evet, UFO'lar geliyor işte bakın. Hih, evimize girdi UFO'lar. Havaya bakın çabuk çocuklar. Oo, vay canına, bunlar da ne böyle? Evimize UFO girdi. İnanamıyorum. Bunu Arel ve Karan'ın da görmesi lazım. Ya anne ben korkuyorum. Annem nerede? Ya ne korkuyorsun ya? Şuna bak ne kadar güzeller. O ne ya, kapısı mı açılıyor onun? Ya anneciğim ben korkuyorum, ya bizi götürürlerse? Saçmalama Niloya. Baksana bunlardan zarar gelecek gibi gözükmüyor. Ya anne ya korkuyorum ben, annem nerede? Of, şuna bakın, salonumuzun ortasında iki tane UFO var. Aa, bir şey düştü yere UFO'dan. Gördünüz mü çocuklar? Aa evet, çabuk gelin bakalım bunlar da ne? Dur, UFO'lar gidiyor mu? Gidiyorlar galiba arkadaşlar. Evet, şuna bakın, gidiyorlar. Aa, bize hediye bırakıp gittiler galiba. Gerçekten gidiyorlar.
Gördünüz mü işte, size söylemiştim, inanmadınız. Şimdi de topun başına hepiniz toplandınız. Ya sus hadi, açalım şunu bir an önce. Ya açalım da biz nasıl açacağız ki bunu ya? Vay canına, pijamaskeli bir kapsül gibi bir şey bu. Acaba içinde ne var? Anne, hemen annemizi çağıralım. Anne, anne, anne. Ay yine ne oluyor ya? Ne oldu Niloya? Anne bak, uzaylılar bize ne getirdi? Uzaylılar mı? Ne uzaylısı kızım? Evet anne, doğru söylüyor. Uzaylıdan UFO geldi. Bu kapsülü bize bırakıp gittiler. Çocuklar siz şaşırdınız mı? Ne yediniz siz? Ya anne gerçekten doğru söylüyoruz. İnan bize. Evet anne doğru söylüyoruz. Bak bunu bıraktı. Biz açamıyoruz. Yardım eder misin? Allah Allah, bu ne ki? Dur bakalım açalım bir. Nereden açılıyor bu? Şuradan galiba. Açalım bakalım bir ne çıkacak içinden. Hadi çok merak ediyorum. Ay inşallah başımıza yine bela almayız çocuklar. Ya anne zarar vermediler ki, sadece bunu bırakıp gittiler. Bence hediye bıraktılar bize. Aa ne kadar ilginç, şuna bakın. Bir paket daha var içinde. Bunu nasıl açacağız çocuklar? Bakalım bunun açılacak yeri var mı? Evet, bunun da açılacak yeri buradaymış. Ay açamadım. Dur şimdi bakalım. Ay koptu. Ya anne hadi acele et biraz. Dur Niloya ya, telaşlandırma beni, açıyorum işte. Evet oldu galiba. Ay yine koptu çocuklar. Ya anne hadi ya. Tamam çocuklar açıyorum. Bekleyin. Aa bu ne ya? Kumbara mı bu? Ne bu? Evet bu bir kumbara. Kumbara mı? Ne yapalım biz kumbarayı ya? Ya durun bakalım. Bakın içinden sesler geliyor. Başka bir şeyler daha var galiba. Aa, açılıyor işte. Durun bakalım. Aa burasını da yapıştırmışlar. Ya bunlar da ne kadar çok yapıştırmışlar ya. Durun bakalım, belki içinden çok güzel bir şey çıkar çocuklar. Şimdi açacağım. Evet işte oldu. Aa bunlar da ne? Bakalım hemen şöyle bir döküp. Bu bir araba. Pembe araba. Ay çok güzelmiş anne, benim olsun mu? Hep birlikte oynarsınız Niloya, bekle şimdi. Bu ne? Aa, bu bir stres çarkı mıydı arkadaşlar bu? Yapamadım ya. Evet işte böyle bir stres çarkı çıkmış. Yeşil renkte bir stres çarkı.
Aa, pijama askerlerden kertenkele çocuğun figürü. Bu ne peki? Bu da ne? O ne anne ya? Anlamadım ki. Aa, bu bir kalem arkası. At desenli bir kalem arkası. Bir de aynısının telefonlusu varmış. Bunu çok sevmedim. Aa, bir de şeker var çocuklar. Ya o da benim olsun. Ama olmaz ki. Bakın siz kaç kişisiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama bizim elimizde sadece 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane oyuncak var.
Uh-oh.
Ne yapacağız? Bakın bir de böyle bir sticker çıkmış. Ya ne yapacağız peki? Ben size söyleyeyim ne yapacağınızı. Bunların hepsini birlikte oynayacaksınız. Ama şekeri size veremem.
Uh-oh.
Sonra devamını alırız. Her birinize birer tane veririz. Anlaştık mı? Of peki tamam, ne yapalım artık öyle olsun. Hadi arkadaşlar gelin oyun oynayalım. Bu arada aklıma bir fikir geldi. Arel para biriktirmeyi çok seviyor. Bu kumbarayı da ona verelim. Para biriktirip kendine yeni oyuncak alsın. Bu çok güzel bir fikir Niloya. Aferin sana. Yarın bunu da Arel'e hediye ederiz. O zaman şimdi size iyi oyunlar. Ben Arel ve Karan'ın yanına gidiyorum. Arkadaşlar bize yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Aha, Arel ve Karan adındaki çocukların evi galiba burası. Bakayım bir şöyle neler varmış. Ne kadar da değişikmiş. Vay, şurası neymiş? Balkon mu? Ha, burası benim girdiğim yer galiba. Evet, şimdi burada da bir tane at var ya. Şunu da oynasam mı, ne yapsam? Neyse dur dur, şimdi konumuzdan şaşmayalım. Buraya ben bunları şakalamaya geldim. Bunlara şimdi çok güzel hediyeler getirdim. Bakalım mutlu olacaklar mı benimle tanıştıkları için. <laughs> Ay yerimde de duramıyorum, çok eğlenceli ya. Dur şunları şuraya koyayım bir. Ha, neredeydi ya? Arkama mı saklamıştım? Nereye koymuştum ben bunları ya? Ha, şurada galiba, dur işte oldu. Hah, bunlar burada böyle gayet güzel oldu. Şimdi beklesinler bakalım sürprizlerimi beğenecekler mi? Ha, şu kenara köşeye saklanayım da neler olacağını izleyelim hep birlikte çocuklar. <laughs> Nerede bunlar ya? Neyse dur, çok ses yapmadan saklanayım bari. Gelirler nasıl olsa şimdi.
Anneciğim nereye gitti parmak kuklalarımız ya? Hani bir göster bakayım neler vardı. O neydi?
Hayır.
Arı, tak bakalım parmağıma arıyı.
Bakayım. Evet, işte burada. <laughs> Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. <laughs> O ne anneciğim? İnek. İneğimizi de takalım. Bakalım nerede ineğimizin kafası? İşte burada. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu neymiş? Burada da bir kuzucuk var. İşte oldu.
Biz gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. İçeriye mi gidelim anneciğim? Bu parmak kuklalardan sıkıldın mı yoksa? Bu parmağın boş kaldı. Sıkıldın mı sen bunlarla oynamaktan? Hadi o zaman gel.
Biz gidiyoruz.
Hadi salona gidiyoruz. Biz salona gidelim o zaman. Yürü bakalım. Yürü bakalım.
Hayır.
Koş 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 koş. Madem sıkıldın salona gidelim o zaman. İşte. Aa, bunlar ne? Sen mi koydun Karan bunları?
Hayır.
E nereden gelmiş bunlar anneciğim?
Hayır.
Sürpriz mi?
Tap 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 komu.
Kim koymuş?
Tap tap tap.
Sabun mu? Sabun kim anneciğim?
Tap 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 gelmişti.
Tam tam sahur mu gelmişti?
Evet. Bunu
Daha neler anneciğim, onlar video bence, öyle bir şey gerçek değildir. Gel bir bakalım bakalım ne çıkacak içinden. Önce bundan mı başlasak ki? Açalım mı, yardım edeyim mi sana? Bekle. Bakalım, açıyoruz şimdi. Bu ne? Aa, renkli sakızlar. Rengarenk sakızlar var. Karan hemen yiyorsun bakıyorum da anneciğim, belki bunlar sihirlidir. Niye yedin şimdi? Ha, niye yedin bakayım? Yaramaz. Şuna bakın, rengarenk. Mavi, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, her renk var. Bakalım onun içinde ne varmış anneciğim. Bir de onu açalım mı? Bunlar nereden geldi anlamadım ki ben. Ne olmuş anneciğim? Evet, dur bakalım şimdi bunu açıyoruz. Açıyorum. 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 Aa, bunun içerisinden de jelibonlar çıktı. Rengarenk jelibonlar var. Karan bir şey soracağım. Nerede sevdiğin şey var? Kutunun içinden onlar çıkıyor. Farkında mısın anneciğim? Hadi bir de ona bakalım. Getir bakalım arkadaşlar. Kutunun bir tanesinden renkli sakızlar. Birinden renkli şekerler çıktı. Son kutumuz. 3 tane kutu gelmiş evimize. Son kutumuzu da açıyorum bakalım. Vay, bundan da Karan'ın en sevdiği Ozmo çıktı. Karan çok şanslısın bugün. Nerede sevdiğin şey? Başka bir şey var mı? Yok. Nerede sevdiğin şey varsa o çıkmış kutulardan anneciğim. Hem jelibon hem sakız mı yiyorsun? Daha neler? Ay çok güzel. Bunları kim yaptı acaba? Baban mı yaptı bize sürpriz anneciğim?
Kim yaptı? Tom Tom Sahur mu? Taktın kafayı sen de. Anneciğim Tom Tom Sahur'un ne işi var burada ya? Ha? Ne işi var Tom Tom Sahur'un burada? Onu da mı yiyeceksin? Hem sakız hem jelibon hem çikolata hepsini bir arada mı yiyeceksin Karan? Bence de bunları sonra yiyelim. Ama bunları niye getirdiler bize acaba Karan? Ha? Niye getirdiler ki bunları? Yemese miydik ki acaba ya? Şunlara bakın, pek de güzel gözüküyorlar, renkli renkli. Benim bile yiyesim geldi.
Bana bir daha oluyor.
Ne oluyor?
Dört.
Ha, şu şapşallara da bakın ya. Açtılar bütün kutuları. Haberi yok tabii şimdi başına gelecek olanlardan. Çok keyifli ya.
Uh-oh.
<laughs> Madem beni izlemeyi çok seviyorsunuz ben de tanışalım dedim. Ama tabii ki şimdi karşınıza çıkarsam bana çok kızarsınız. Hadi bakalım başınıza gelecekleri izleyin şimdi. Şapşallar, bilmediğiniz şeyleri yerseniz böyle olur. Neyse ben burada saklanmaya devam edeyim. <laughs>
Bu da ne ya? Karan bir anda sandığın içine girdi. Bu sandık da nereden çıktı arkadaşlar? Bir anda salonun ortasında sandık belirdi. Bunların büyüğü gibi aynı. Şuna bir bakın. Kocaman bir sandık. Karan beni duyuyor musun?
Evet.
Anneciğim sandığın içinde misin?
Evet. Uh-oh.
Anneciğim seni oradan nasıl çıkartacağım ben ya? Arkadaşlar şuna bakın. Burada kutular gelmiş. Biz bu kutuları açtık. Küçük sandıklar. Bu küçük sandıkları açınca bir anda Karan yok oldu. Sandığın içine girdi. Anneciğim ben seni nasıl çıkartacağım oradan? Ay anahtarı falan mı var acaba bunun bir yerlerde ya? Yoksa Karan doğru mu söylüyordu? Tom Tom Sahur muydu neydi? O mu geldi gerçekten ya? Of şuna bakın anneciğim.
Evet.
Orada mısın?
Evet.
İyi misin Karan?
Evet.
Ay kurtaracağım seni, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Merak etme sakın, olur mu? Of nasıl kurtaracağımsa artık bulacağız bir yolunu. Neyse anahtar mı arasam ki ya etrafta? Bunun da üstünde böyle anahtar deliği gibi bir delik var ama anahtar falan yok ortalıkta. Bunun altında falan mı var acaba? Yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Peki ya bunda var mı? Of bunda da yok.
Uh-oh.
Nereden bulacağım peki ben bunun anahtarını ya? Uf, en iyisi etrafı bir arayayım bakayım. Belki buralarda bir yerlerde vardır anahtarı. Of ya hiçbir yerde anahtar falan da bulamadım. Bu sandık nasıl açılacak ki ya? Acaba şu çikolatayı falan soksam açılır mı ki ya? Durun bir bakayım, bir deneyelim. Of dur şöyle mi deneyeceğiz? Nasıl deneyeceğiz ya? Of denk de getiremedim bir türlü. Oldu mu ki? Durun bakayım bir. Ay olmuyor da galiba. Bu ne ya? Hareket ediyor bir de. Anneciğim sen mi hareket ettiriyorsun sandığı?
Evet.
Anneciğim hareket ettirme, zaten açamıyorum sandığı. Dur. Of ne dönüp dönüp duruyorsun <laughs> Karan? Bir saniye anneciğim, korkuyorum zaten. Şuna bakın, yerinde de durmuyor. Dur bir dakika dur. Of nasıl açacağız biz bunu ya? Anneciğim açamıyorum ama bir yolunu bulacağım, tamam mı?
Tamam.
Bekle beni burada.
Yok, ne yaptıysam açamıyorum ya. Şuna bakın arkadaşlar. Aa, açıldı bu. Anneciğim, Karan. Anneciğim çok şükür geldin ya. Çok korktum biliyor musun? Nasıl girdin sen o sandığın içine Karan? Hala yiyor bak, hala yiyor. Anneciğim yeter, yeme yeme. Yediğin için belki de girdin sandığın içine ya. Bırak, boş ver. Şuna bak. <laughs> Ya niye yiyorsun? Yeme diyorum sana. İyi misin? Karan yeme lütfen. <laughs> Bırak. Daha yiyeceğim diyor. Anneciğim başına gelmeyen kalmadı. Sandığın içine girdin zaten ya. Of çöp. Bırak, bırak şunları. Anneciğim bırak şunları diyorum sana. Ya yapma. Eğlenceliydi herhalde sandığın içi. Çok mu sevdin sandığın içini? Güzel miydi? Karanlık değil miydi sandık? Ha iyi o zaman. Aa bu da ne?
Uh-oh.
Merhaba. Size sürprizi ben yaptım. Ben Tom Tom Sahur, nasılsınız?
Anneciğim yanında Tom Tom Sahur dediğin çocuk var. Sen bize niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Deli misin sen ya? Ne kadar korktum biliyor musun sen?
Ben size bir tanışma hediyesi getirmiştim. Beni çok seviyormuş Arel ve Karan. Onun için yaptım.
Ben seni çok seviyorum.
Anneciğim neyini seviyorsun? Sandığa koydu ya bu seni.
Ya o sadece şakasınaydı bir kere. Bak ben sevdiği şeyleri getirdim Arel ve Karan'ın. Sakız, jelibon, çikolata. Bunları sevmiyorlar mı?
Seviyorlar. Seviyorlar da böyle sürpriz mi yapılır ya? Getiriyorsan kendin getirseydin. Çocuğu niye sandığın içine sakladın?
Ha, o bir şaka kısmıydı işte. Önce hediyemi verdim, sonra şakasını yaptım. <laughs> Neyse tamam, mutlu olun diye yapmıştım ama siz biraz korktunuz galiba.
Biraz değil, çok korktuk herhalde. Bir daha böyle bir şey yapma. Ne anneciğim? Korktun mu? Biraz önce öyle demiyordun ama eğlenceliydi diyordun Karan. Bak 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 hala yiyor.
Gördün mü? Bak seviyor çünkü. Afiyet olsun Karan. Beğendin mi hediyelerini? Hadi o zaman ben yine gelirim, tamam mı? Sen şimdi getirdiklerimi yiyebilirsin.
Ya bir daha sandığın içine girerse?
Yok yok, onu ben şakasına yapmıştım. Bunlar sihirli falan değil, tamam mı? Hop, bak ne kadar güzel oynuyorum, eğleniyorum işte. Gelin siz de benimle birlikte oynayın isterseniz.
<laughs> Anneciğim ne yapıyorsun ya?
Ya işte böyle hop hop hop. Ay üstüme çıkıyorsun çocuk, kenarda oyna. <laughs> Gördün mü? Karan da beni sevdi galiba. Oho, hadi Karan. Oho, oho. <laughs> Şimdi ben gidiyorum, sen ye çikolatanı falan, tamam mı? Hadi afiyet olsun. Görüşürüz.
Bir daha böyle gelmezsen iyi olur yani. Hadi görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bize böyle hediyeler gelmiş.
Seviyorum.
Tamam anneciğim. Getir anneciğim, gitti bak Tom Tom Sahur muydu neydi adını da bilmiyorum onun.
Sabunu.
<laughs> Çok mu sevdin? Ben çok korktum ama Karan seni sandığın içine girmiş görünce.
Ben sabunu çok sevdim.
Sevecek de başka kimseyi bulamadı. Sırf sana çikolata getirdi diye sevdin değil mi? Al.
Ben sabunu çok sevdim.
<laughs> İyi tamam, hadi bakalım. Gelir zaten yine, sevildiğini duydu ya, kesin gelir. Hadi şimdi sen bunları ye o zaman, tamam mı? Ama çok abartma, ben korkuyorum. Belki yine bir şey falan olur, tamam mı anneciğim? Duydun mu Karancığım? Hiç de beni duymuyor da ya. Hadi afiyet olsun anneciğim. Arkadaşlar biz gelen hediyelerimizi yiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne.